Geçenlerde Sağlık Der adına yapmış olduğumuz haberde sizin e, katkınızla gerçekten Batman'da güzel bir ses getirdi. Buna istinaden bir açıklama daha yapmak istiyorum Sağlık Der adına. E, malumunuz şu anki vekilimiz Nasıroğlu Bey ailesi Batman'a bir sürü katkıları oldu. Okullar yaptılar, üniversitede mühendislik fakültesi yaptılar, külliye yaptılar, cami yaptılar, hayratlar yaptılar. Şu anda şöyle bir teklifim olacak kendilerine. Şu an İluh Devlet Hastanesi yüz yataklı olarak programa alınmış. Onun en az iki yüz yatağa çıkarılması ve Nasıroğlu ailesi olarak bu inşaatı yüklenmesi ve hastaneye Nasıroğlu ismi verilmesi teklifim olacak. Bu şekilde şu an yatırım programında dört yıl sürecek inşaat, belki Nasıroğlu ailesi kendileri üstlenirse daha kısa sürede, bir yıl gibi bir sürede olacak. Batman'a müthiş bir katkısı olacak. Sürekli hayır duası alacaklar ve Batman'a bir hastane kazandırmış olacaklar. Necat Nasıroğlu Devlet Hastanesi ismi konabilir. Teşekkür ediyorum.